Erhan, diyorlar ki 31 Mart'ı İttihatçılar yaptırttı, nereden bilmez diyorlar. Ve yobazların üstüne attı diyorlar şeyler.
Şöyle bir komplo teorisi var tabii.
Oraya geleceğiz, öyle komplo teorileri var. Tabii burada şey var mesela,
Abdülhamit'in yaptırdığına dair bile komplo teorileri var.
yani
Ama soruyorlar Abdülhamit neden bastırmadı? Bastıramazdı. Çünkü o güç yoktu.
tabii bastırma yok.
Bu kadar basit.
Ya bir kere
Yani hani deniyor ya, kan dökmek istemedi. Hayır efendim, o kuvvet yoktu.
yok.
Orada artık öbür taraftaydı.
Tabii şey var.
Bir
Şimdi mesela o ilginç şeyler var. Mesela bir İttihat-ı Muhammedi Cemiyeti var. İsyanda rol oynayan. Bir 10 gün kadar önce kurulmuş mesela. Kim kurdurdu, nerede kuruldu, nasıl oldu?
8 gün. 8 gün öncedir.
8 gün ben yani o da mesela aktif rol oynayan işte Volkan Gazetesi, Derviş Vakfı.
8 gündür. Yahu o şey İttihat-ı Muhammedi Cemiyeti aktif rol oynamaktan ziyade sahipleniyor şeyi.
Evet.
31 Mart'ı
Davayı.
Hı hı.
davayı. Bunların bir yayın organı var malum. Volkan Gazetesi. <coughs> Volkan Gazetesi'ni ben baştan sona okudum.
Latin harfli yayınlandı biliyorsunuz. Latin harfli olarak çıktı.
Evet.
Güzel, güzel bir yayın oldu.
Ertuğrul Bey galiba yayınlamıştı onu, evet.
Ertuğrul Bey yayınladı.
Baştan sona okudum. Yani Volkan Gazetesi sonraki dönemde tarihlerde işte şimdi şeyini görüyoruz.
Evet.
Tabii kesmiş, bu görüntüyü kesiyor şey.
Enteresan bir şey bu da.
İlknur Hanımcığım kenardan gidiyor. Ha şimdi oldu. Bu logosu Volkan'ın. Bu Volkan Gazetesi sonraki yıllarda söylendiği gibi işte haydi şeriatı getirin falan diye böyle şeyler yok bu gazetede.
Yok, yok, yok. Yok.
Yani 31 Mart hadisesi hep üst üste tekrar tekrar ediyoruz. Ne olduğu hala anlaşılamayan bir olaydır. Dolayısıyla Volkan Gazetesi'ni de pek kimse okumadı.
Evet.
Gidin işte şeriat isteyin, sallayın bayrağı, Sultanahmet'e iktidarını tekrar teslim edin falan diye bir şey bu gazetede yok. Ama tuhaf bir gazete, onu söylemek lazım. Bazı yazılarının ne dediği anlaşılmıyor içinde, bazı kişilerin yazılarının. Tavşan şeyi gibi böyle oradan oraya, oradan oraya. Bazen itidale çağırıyor. İşte yapmayın, etmeyin, fazla sertleşmeyin diyor. Ama hiçbir şekilde de hadi gidin sokağa dökülün, şeriatı geri getirin diye bir şey yok bu gazetede.
Ya ben de okudum onu, Volkan Gazetesi'ni.
Evet.
Orada tabii en önemli şey şu. Hasan Fehmi Bey vurulduktan sonra yani katillerinin bulunmasından hareketle İttihat Terakki'ye çok ağır saldırılar yapılıyor. Yani o orada bir çatışma havası körükleniyor tabii orada. Ama dediğiniz gibi yani burada bu şeriat, din işini kesinlikle yani bildiğimiz bu. Yani 31 Mart'ın bilmediğimiz birçok şeyi var.
Hı hı.
Tabii şeyler var. Mesela burada da var mesela hatıralar. O dönemde çok hatırat yazılmış.
Ve mektup.
Yani evrak da çok. Yani çoğu değerlendirilemedi.
Özel arşivlerde bekliyor. Ama bu hatıraların çoğu savunma amaçlı yazılmış.
Evet.
Çok mukayeseli okumak lazım. Yani hem İttihatçıların hatıralarını hem muhaliflerinin, yani itilafçıların hatıralarını. Yani mesela bu dönemde hadiselerle ilgili işte Rahmi Apak'tan tutun Kazım Karabekir'e kadar birçok o dönemi yaşamış subayın hatıraları var. Yani orada bahsediyorlar. Hem 31 Mart'tan hem Meşrutiyet'ten şuradan buradan. Oralardan çıkarımlar yapılabilir. Tabii şeye dönersek tekrar bayağı bir kanlı oluyor isyanın ilk 2-3 günü. Yani 100 civarında insan öldürmüşler. Yani
Şekip Aslan'ı öldürdü diye kim dedi burada?
ben dedim ha. Mehmet Aslan.
Yanlış söyledin. Ha? Şekip Aslan öldürülmedi.
Yok, Mehmet Aslan öldürüyorlar.
Efendim Yasin Bey uyarıyorlar, doğru.
Mehmet Aslan.
Mustafa Emir Aslan, Mehmet Aslan.
Emir Aslan, Emir Aslan.
Muhammed Aslan yani, evet. Şekip Aslan değildir.
Şekip Aslan'lık. Evet. Emir Muhammed Aslan.